Osteoporoz her kadın ya da erkeğin ilerleyen yaşla beraber karşılaşacağı bir durum. Fakat bazı faktörler var ki bu faktörlere uyan kişilerde, risk faktörleri altında olan kişilerde daha yoğun kemik erimesi ortaya çıkıyor. Örneğin ince, narin hanımlar. Yapılan araştırmalar göstermiş ki ufak tefek narin hanımlarda daha yoğun kemik erimesi var. Bunun da ve kilolu, obez insanlarda daha az kemik erimesi oluyor. Tabii biz hiçbir zaman işte kilolu olunsun, obez olunsun bu kemikler için faydalı diye düşünmüyoruz. Çünkü burada en önemli nokta şu, dikkat edeceğimiz nokta şu. Kas gücünü güçlü tutmamız gerekiyor. Genelde ince narin hanımlarda daha yoğun görülmekle beraber eğer menopoz öncesinden itibaren başlayarak zayıf kaslar güçlendirilirse güçlü olan kaslar kemiğe stimülasyon yapacağı için kemik erimesini büyük miktarda engelliyor. Kilolu insanlarda da işte zaten kemik erimesinin az olmasının sebebi yağın ve o kilonun kemiğe ritmik basınç yapması. Onun için de dediğim gibi risk faktörlerinden bir tanesi ince ve narin hanımlar, ama bu aslında dikkat edilirse bir risk faktörü olmaktan çıkarılabilir. Sarışınlarda ve mavi gözlerde daha sık olarak görülmekte. İşte kuzey ülkelerinde daha sık. Sigara içmek, alkol almak, hep bunlar risk faktörleri. Genetik faktörler de aslında çok önemli. Yani eğer annenizde, teyzenizde, ailenizde kemik erimesi yoğunsa ve erken başlıyorsa siz de onun tedbirini almalısınız. Bazı ilaç kullanan hastalar var. Küçük yaşlardan itibaren kortizon gibi ya da bazı işte hormonal preparatlar kullananlar var. Bunlarda da gene aynı şekilde kemik erimesi çok yoğun olarak ortaya çıkar. Risk faktörüdür. Bir de sedanter yaşam. Yani çok eğer spor yapan bir insan değilseniz, devamlı oturmayı tercih ediyorsanız, kas dokunuzu, kemik dokunuzu çok harekete geçirmiyorsanız bunlar da önemli risk faktörlerinden bir tanesi.